Ah keşke ehli kitap iman edip sakınsalardı. Biz onların kötü işlerini örter, iyilikle, nimetlerle dolu olan cennete sokardık. Olurlardı ehli cennetle beraber. Doğrusu onlar Tevrat'ı, İncil'i ve Rablerinden kendilerine indirilen Kur'an'ı tutsalardı, elbet üstlerinden ve ayaklarının altından bol nimetlere nail olur ve onları yerlerdi. Muhakkak içlerinde aşırı olmayan kimseler de var. Ama çoğunun yaptığı ne kötüdür. Ancak Rabbinden sana bildirileni tebliğ et ey peygamber. Bu tebliği ifa etmezsen eğer, işte o zaman elçiliğini yapmamış olursun. Elbette Allah seni insanlardan koruyacaktır. Doğrusu şu ki, Allah küfreden bir topluluğu doğru yola eriştirmez. Başarıları yoktur. Ey ehli kitap de, Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size indirilen hükümleri muhkem şekilde yerine getirmedikçe hiçbir temele oturmuş değilsiniz. Andolsun ki Rabbinden sana indirilen onların azgınlık ve küfrünü artıracaktır. İnkarlarından dolayı sen bu kafir topluluğuna üzülme. Tasalanmaya değmez onlar. Doğrusu şu ki iman edenler, Yahudiler, Sabiler, Hristiyanlar Allah'a inanırlar. Elbette salih amellerde bulunanlar için korku yoktur. Onlar mahzun da olmazlar. Muhakkak ki biz İsrailoğullarından söz almıştık. Onlara peygamberler gönderdik. Ama peygamber onların nefislerinin istemediği bir hususu getirdiyse yalanladılar. İsyan ettiler onlara. Bir kısım elçileri yalanladılar, bir kısım elçileri de öldürdüler.